Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ela.
Ben Onur.
Bugün sizlerle beraber, yani Onur'la beraber en iyi çizen kazanır challenge yapacağız. Birazdan önümüze ürünler gelecek ve biz kağıda ürünleri çizeceğiz. En iyi çizen kazanacak. Ben kazanacağım.
Aynen.
TikTok'ta nasıl kazanmıştım?
Yani TikTok'ta Ela kazanmıştı.
<laughs>
Sen hep kendi videonda kazanıyorsun ama fark ettin mi?
Evet, fark ettim onu.
Ama çizimim benim mükemmel olduğu için ben her türlü zaten kazanacağım.
Ya yürü git ya.
Yapacak bir şey yok o zaman yani.
Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Onur, bu videoya kaç like bekliyorsun?
Bu videoya artı 500 like bekliyorum.
Evet, ben de 300.
Arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sen 300 bekliyorsun, ben 500 bekliyorum. Arası 400 geliyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman
Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok.
videoya geçelim. Jüri, ürünü getirir misin?
Evet, ilk ürünümüz geliyor. Kapat gözünü.
Gözünüzü kapatın.
Kapat gözünü Ela.
Arkadaşlar efsane bir şey bu.
Efsane bir şey dediyse Deniz kesinlikle efsane bir şeydir.
Kesin mutlu olacaksınız bak.
Kesinlikle.
Kesin her şeye yarar.
Açıyoruz mu?
Açın.
Bu da açmış.
Hayır, ben açın demeden, yani kapalıydı, buraya koydu, açtım.
Ha tamam.
Evet.
Oha, sen ciddi misin?
Power bank.
Powerbank arkadaşlar ve kablosuz bu arada.
Bayağı iyi.
Şöyle göstereyim size. Aşırı iyi ve aşırı ağır. Bana lazım bir şey zaten. Sana da lazım bir şey.
Bana lazım değil.
Değil mi? İyi tamam, ben alıyorum.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Bana da lazım bir şey, bakalım kim kazanacak.
Tamam.
Bence ben kazanacağım.
Tamam bak, şu ön yüzünü çiziyoruz, tamam mı?
Okey, burasını çiziyorum.
Ön yüzünü çizeceğiz arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1.
2, 1.
Dakikayı başlattın mı? Tamam. Dakika başlamış bu arada Ela.
Çiziyorum.
Ela bakma, kopya çekme.
Kopya çekmiyorum.
Ya sen sınavda da mı böylesin?
Hayır.
Bence de olma yani. <laughs> Arkadaşlar duyuyorsunuz, kes sesini diyor bana. <laughs> Ey ne yapıyorsun lan? <laughs> Abi çok güzel çizdim. Mükemmel çizdim.
Son 20 saniye.
Efsane. Ya daha ben fazla bir şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar benimki bitti.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, bitti.
Bitti.
Aman Allah'ım.
Güzel çizmişim.
Aman Allah'ım. Powerbank değil bir şey sanki, dana gibi bir şey bu.
O zaman al. Hangisi daha yakın? Bu mu?
Tamam tamam jüriye soracağız. Jüriye soracağız. 3, 2, 1. Benimki bu. Tamam mı? Tamam. Deniz hangisi sence? Doğruyu söyle, dürüst ol, hangisi?
İkisi de birbirine yakın gene ama.
İkisi de birbirinden berbat. <laughs> Hangisi?
Biri güzel, büyük olduğu için. Öteki de detaylarında güzel.
Tabii ya, ne sandın?
Aynen.
Aslan. Hangisi daha güzel?
Keşke biraz büyük çizseydin daha iyi olurdu.
Tamam, hangisi?
Şu an işim zorlaştı. Nasıl diyeyim, böyle fiziksel düşünmeye çalışıyorum.
Hangisini görsen benzer diyordun. Öyle söyleyeyim sana.
Abi büyüklük olaraksa Ela abla, eğer detay olaraksa seninki. Yani çok benziyorlar, çok.
Tamam işte hangisi?
Birisini seç.
İkisi de birbirinde şey oluyor.
Birisini seç çünkü bu powerbank birine gidecek.
Abi ben büyüğü seçerdim ya.
Küçük powerbank olmaz gerçekten.
Niye onu seçiyorsun? <laughs> Deniz.
Ben küçük powerbank.
Evet arkadaşlar, Onur'a çok lazım olan şey, bana da lazım olan şey ama benim olan şey. <laughs> Powerbank benim oldu. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Şu an çok moralim bozuldu.
Evet, morali bozuldu. Daha beter olsun. <laughs>
<laughs>
O zaman ikinci ürüne geçelim. Jüri, ikinci ürünü getirir misin?
Arkadaşlar bu sefer gerçekten efsane bir şey şöyle. Kesin bak, kesin kim alırsa alsın mutlu olacak.
Abi.
AirPods.
AirPods.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunda çizilecek bir şey var mı?
Evet var.
Ne?
Yani detaylarını çizdi mi?
Tamam.
O zaman AirPods'u çizmeye başlıyoruz. 3
Evet, çizmeye başlıyoruz.
O gerçekten efsane bir şey.
3,
2
2, 1.
Hadi bakalım.
1.
Of ya, çizemeyeceğim bu sefer kesin.
Of, yanlış çizdim, yanlış çizdim.
Daha beter olsun.
Aa, ya niye böyle oluyor?
20 saniye.
Bir şey deme Deniz.
Efendim.
En iyi ben çizdim birader. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Eğer bunu da ben de seçmezsem.
Abi o power bank miydi gerçekten, küçücük yapmışsın.
Harbi ya.
Tamam. Efsane çizdim, benim bitti.
5, 4, 3, 2, 1.
Şunları falan alayım mı?
Bitti.
Tamam, kaldır. Şu. Şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar.
Şimdi bu sefer gerçekten
Gerçekten Onur şeyi bildi değil mi?
abi bir şey diyeceğim de gerçekten AirPods küçük olur.
Tabii ya.
Evet.
Kocaman çizmişsin. Keşke küçük çizseydin.
Ya. Bak bir şey değil mi? Küçük çizseydim ben seninkini seçerdim.
Ben de.
Ben seninkini seçerdim.
Ama AirPods da.
Ama yapacak...
Şimdi arkadaşlar siz de karar verseniz hangisini seçerdiniz?
Ben.
Tabii canım.
<laughs>
Ben...
Yok, doğru seçimler yapıyor.
Tamam, kimi seçtin Deniz?
Ben tabii ki devamını seçtim.
Dinlemek ister misin müzik?
Hayır.
Müzik falan dinlemek ister misin ama?
Hayır.
Zaten benimki vermiyorum. Benim. Alayım.
Evet arkadaşlar, AirPods'u Onur aldı. Sorun değil.
Ne kadar öyle sesi titrek bir şekilde söylüyor çünkü yenildi.
<laughs>
Şimdi unisex parfümümüz var. Şöyle güzel. Bayağı iyi. Şöyle koyuyorum. Açma.
Deniz güzel diyorsa güzeldir. Calvin Klein bu arada.
JK.
CK K CK CK in CK in 2 him.
Calvin Klein.
Öyle yazıyor.
Salak.
Öyle yazıyor. Yani. Tamam, bunu mu çiziyoruz?
Bunu çizeceksiniz. <laughs>
Çizelim ya. Ne demek, beleşten parfüm almak ne kadar güzel olur. Sevindirir beni.
Ben çizersem alırım. Bu çok gıcıksın şu an.
Ha?
Şu an çok gıcıksın.
Tamam, çizersen alırsın Ela. Hadi çizersen alırsın.
Ne yapacağım oğlum ben?
3.
2 1 0 başla.
Aa, kalemim bozuldu. Kalemim bozuldu. Ha, dur. Jüriye bak.
Aa, ne yaptım ben?
Ya ne yaptım ben?
Bu zor, cidden zor bu arada.
Yo, çok da basit.
40 saniye.
Abi böyle bir çizim ne var ne yok.
Altını lütfen güzel çizin.
Evet, altını sana özel çiziyorum. Deniz, beni seçmezsen ağlarım, zırlarım. Sana o kadar net söylüyorum. Tamam mı? Ben sana o kadar net söylüyorum. Beni seçmezsen ağlarım ben.
Ben pes edeceğim.
15 saniye.
He? Tabii değil mi?
Ben pes ediyorum.
Karşında benim biri varken. Pes mi ettin?
Evet.
Ela pes etti.
O zaman durduruyoruz.
Durduruyoruz. Gel 3 2 1.
Yo, çizmedim.
Hükmen galip.
Tamam ben yine göstermeni istiyorum.
Evet, bu.
Benimki de bu arkadaşlar.
Bu aslında. <laughs> Bu kadar. Çizmedim.
Tamam. Niye çizmedin?
Ne yapacağım ki ben onu? Boşuna.
Ciddi misin? Böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
İyi tamam. Ben kazanacağım.
Şaka şaka, vallahi çizemedim. Şuna baksana.
Çizememiş arkadaşlar. Ya, yapacak bir şey yok yani.
Çizemedim.
O zaman ben kazandım. Zaten beni seçerdin değil mi Deniz?
Tabii ki. Yani ondan değil arkadaşlar. <laughs>
Kurgu bu kurgu.
Hayır, kurgu yok.
Kurgu bu kurgu.
Kurgu hayır, kurgu yok.
Gerçekten güzel çizim.
Benim parfümüm.
Koklayacağım, koklayacağım.
Benim parfümüm ya. Benim parfümüm.
Güzel kokuyor.
Güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Sıkarım sana da bir dal.
Yok, istemiyorum.
Tamam bitti.
Senin olsun. Evet arkadaşlar, bu videoda Onur kazanmış oluyor. Onur kazandı kurguyla.
Hayır ya. Ne kurgu muydu?
Yok, bence gayet normaldi.
Değil oğlum ya. Hakkımızı yeme ya. Yeme ya.
<laughs> Evet, Onur kazandı, tebrik ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.